Selfie çekmeler, video çekmeler falan. O da kendimi film yıldızı gibi hissettim. Ta ki eve geldim, hanım dedi ki şu çöpü al da konteyner at. O anda anladım, dedim ben sıradan bir adamım. Niye Umre'ye gittik kardeşler? Çünkü biliyorsunuz umre uyanıkların işidir. Hacca gitmek şu anda çok zor. Yani büyük miktar otuz bin T L, otuz beş bin T L civarı paran olması gerekiyor. Bir, ikincisi sıra bekleyeceksin. sekiz dokuz sene sıra beklemen lazım. Dolayısıyla en kolay yöntem de Umre'ye gideceksin. Umre'de işte iki bin, iki bin beş yüz T L, belki üç bin T L civarına yapabileceğin bir şey. Umre'nin özelliğine Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Umre kendisinden önce yapılan umre ile aradaki bütün günahları siler. Bakın birçok hadiste küçük günahlardan bahseder Muhammed Aleyhisselam. Şunu yaparsan küçük günahlar silinir der. Ama umre hakkında ne diyor? İki umre arasındaki bütün günahları siler. Yani küçük büyük bütün günahları tertemiz yapıyor Allah Teala. Bundan dolayı bu umre olayını tatile gideceğine sekiz bin T L, on bin T L. Git umreye kardeşim ya. Yolda kardeşim bana dedi ki hocam hanım beni İtalya'ya götür diyor tatile. Ya ne işin var senin İtalya'da? Türkiye'yi bitirdin de İtalya mı istiyorsun abla ya? Ne işin var İtalya'da ya? Öbür kardeşim de buradan Umreci kardeşime, Umre'deki kardeşime mesaj göndermiş. Kardeşim demiş benim ismimi orada kağıda yaz. Kabe'nin tam karşısında yap. Ahmet'e selam olsun falan. Biliyorsunuz böyle bir klişe vardır. Hani Kabe'nin karşısına geçerler, böyle bir yazı yazarlar. Ya dedim bırak onu, ben video çekerim o kardeşime ya. O benim dava arkadaşım dedim. Bir video çektik buna. Bu akımı bitirdik artık. Kabe'nin karşısında video akımı yaptık artık. Orada Kabe'de video çekiyoruz. Kabe'de kardeşler ne zaman girsem hep birileri beni tanıdı. Orada kendimi film yıldızı gibi hissettim. Oradan birisi yanıma geliyor, sarılıyoruz, öpüşüyoruz falan. Öbürsü geliyor, aa hocam sen, ben seni bir yerden tanıyorum abi falan diye, abi diye giriş yapıyor. Ya işte videolarımı, vaazlarımı izlemişsin de kardeşim deyince hemen sarılıyorlar. Selfie çekmeler, video çekmeler falan. Orada kendimi film yıldızı gibi hissettim. Ta ki eve geldim, hanım dedi ki şu çöpü al da konteyner at. Bak o anda anladım ki çöpü konteynere atan film yıldızı olmaz. O anda anladım, dedim ben sıradan bir adamım. Hanımlarınızı aşağılamayın. Hanımlar size sıradan bir adam olduğunuzu hatırlatır. Sen vasat sıradan bir adamsın ya. Kabe'de o kadar insan görüşmüş. Sel ya Kabe'de yüz kişi benimle selfie çektirdi hatun sen ne diyorsun falan diyemezsin hanıma. Dersen akşam yemeğini çıkartmaz. Bu yüzden hava civa yapmayacaksın evdeki hanıma. Ama Kabe'de bir şey oldu kardeşler. Çok keyiflendim, tamam. İnsanların sevgisi falan bir tarafa da. Özbekistan'dan imam kardeşlerim ben Kur'an okurken beni yakaladılar. Yanıma oturdular. Sayfayı bitirdim, kapattım. Bir tanesi dedi ki hocam dedi ben altı aydır senin vaazlarını seyrediyorum. Bir özelliğim var dedi benim. Sen vaaz yapıyorsun, çarşamba günü diyor öğleye doğru atıyorlar senin videoyu diyor kanala. Kardeşler sağ olsun hemen bir gün sonra kanala atıyorlar bizim. Ben diyor o videoyu alıyorum, o hafta hangi ayeti aldıysan tefsire hemen o ayeti kerimeyi yazıyorum notuma. O ayeti nasıl açıkladın, hangi alimden ne nakil yaptın ve nasıl örnekler verdiysen teker teker notlarımı alıyorum. Hazır bir vaazı ben yarım saatte, bir saatte ortaya çıkartıyorum diyor. Cuma günü de gidiyorum cemaate senin vaazı yapıyorum yarım saat diyor. Ben diyor vaaz yapmak için dört beş saat konu arardım diyor. Ne yapsam bu hafta, ne etsem, bu insanların neye ihtiyacı var falan. Her hafta diyor senin vaazı izliyorum, notlarımı alıyorum. Çok keyiflendim kardeşler. Bu olaya var ya o kadar keyiflendim ki.
Diğer sevenler falan hepsi bir tarafa. Bu niye önemli biliyor musun? Bu adam benim çalışmamla ortaya çıkarttığım bir hizmeti alıp kopya yapıyor ve aynısını kendi cemaatine aktarıyor. Sevabın bir misli kime gidiyor kardeşler? Bana gidiyor bir. Burada bu çekimleri yapan kardeşler bunlara gidiyor. Bu meclisin masraflarını karşılayan kardeşler kimse onlara gidiyor. Oturduğumuz yerden bize sevaplar geliyor. O dinleyen kardeşlerden. Bu yüzden çok sevindim. Kardeşim orada sarıldım. Diğer imam kardeşlerle tanıştık. Özbekistan'dan, biliyorsunuz dünyanın yüz tane ülkesinden vaazlarımız seyrediliyor. Ama Özbekistan'dan da izlendiğini ben bilmiyordum. Oradan da kardeşlerimle tanıştım. Söz verdim inşallah bir gün gidersem bu kardeşlerle orada buluşacağız. Bize bir yer ayarlayacaklar. Orada vaazımızı vereceğiz. Oradaki Müslümanlarla da tanışmış olacağız inşallah. İnşallah Teala. İşte bu mekan Kabe'dir. Gideceksin, nazar edeceksin. Bu mekan Resulullah'ın mekanıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ravza-i Mutahhara'ya gideceksin ve orada cennet bahçesi var. İnsanların girmek için sıra beklediği, iki rekat namaz kılmak için sıra beklediği yer. Bizim uyanık dervişler gecenin saat on birinde, on ikisinde çıkmışlar. Bir girmişler oraya. Sabaha kadar kalmışlar, sabah namazına kadar. Allah'tan kork, beş saatte kalınmaz mübarek ya. Millet orada sıra bekliyor. Hocam kul hakkı değildir değil mi? Değildir, değildir. Hem fetvayı veriyor hem de peşinden tasdik istiyor. Değildir değil mi diyor. Ya kardeşler Allah sizden razı olsun. Tabii o lezzeti alınca orada bir kere bak, orada namaz kıldığın zaman bu sözümü unutma. Diyeceksin ki ben birçok yerde namaz kıldım ama burada namaz kılmış gibi hissetmedim. Burada sanki baklava yemiş gibi hissettim. İnsan namaz kılarken baklava yeme tadı alır mı ya? Orada cennet bahçesinde namaz kılarken baklava yeme gibi bir haz alıyorsun. Yani nefsi bir haz gibi. İnsan yemek yerken sıkılmaz. Tatlı yerken sıkılmaz. Orada namaz kılarken sıkılmak yok. Nefse ağırlık yok. Namaz nerede kılarsan kıl nefse ağırlık gelir. Ama orada yok. Cennet bahçesi orası. Allah Teala'ya hamdolsun orada iki gidişimde de namaz kılmak nasip oldu. İnşallah bir dahaki gidişlerimizde de kılmak nasip olur kardeşler. Cennet bahçesi unutmayın. Evim ile minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Kim orada namaz kılar da ben vallahi cennette namaz kıldım diye yemin ederse yalan söylememiştir. Hadis-i şeriftir. Vallahi ben cennette namaz kıldım de yalancı değilsin. İşte buraya gitmek için biraz çalışma yapman gerekiyor. Biraz gayret göstermen gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki hacı ve umreci Rahman'ın misafirleridir. Ondan bir şey isterlerse Allah verir. Af dilerlerse Allah onları affeder. Umre, hac bu kadar önemli. Makbul olmuş bir haccın karşılığı ancak cennettir. Ayetle söyleyelim. Ve etimmul hacce vel umrete lillah. Haccı ve umreyi tamamlayın. Lillah, Allah için tamamlayın. Bunu yapın. Yaptığın zaman Allah, senin Allah'ın öyle bir merhamet ilahı ki yaptığın günah ne olursa olsun, yaptığın kusur, hata ne olursa olsun, sınırlı bir affetme yetkisi olan ilahımız yok bizim kardeşler.